Efendim?
Alo Yaman, şükürler olsun kardeşim. Bebek abinden değilmiş.
Yemin et.
Vallahi bak, az önce ben de teyzemle konuştum. Yani haliyle onun canı çok sıkkındı hani. Normal. Yani dedemle yaşayacakları fırtınadan önceki son çıkışları nokta net. Ya böyle şey değil ya, böyle maratoncu gibiydi ya böyle. Böyle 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 sinirden böyle nefes alıyordu. Kardeşim ama biz rahat olalım, tamam mı? Kriz bizi teğet geçti.
Tamam, sen evde misin? Selim abi beni sordu mu?
Yok, biz de okuldan çıktık şimdi. Yemek yedik de.
Tamam kardeşim, eve gelince görüşürüz. Hadi.
Mira da mıymış?
Alo Yaman. Yaman. Kapattı.
Dur oğlum, ayakların silinecek Safari.
Dur, ilerleme fazla, dur. Ya bakın. Aras ne yaptı?
Markette kardeşini gördü, yanına uğradı.
Yani konuşmanız iyi geçti o zaman ha?
Ya iyi çocuk. Kardeşine de çok düşkün.
Hepsi çok iyi insanlar. İnşallah hallederler aralarındaki meseleyi.
İnşallah. Mira şey konusunda da.
Safari. Gidiyorsun canım, postalıyorlar seni buradan.
Benim gitmem lazım.
Dur biz de geliyoruz. Altın koya bırakacağız Safari'yi. Burada olmuyor. Bunu niye veriyorsun şimdi? Kalsın maması gelince kullanır.
Hayır efendim, gelmeyecek. O da alışsın bundan sonra bensizliğe.
Ya Beren niye böyle yapıyorsun?
Bir şey yaptığım falan yok, tamam al işte her şeyini.
Sen gelmeyecek misin?
Hayır gelmeyeceğim. Canım kendine iyi bak.
Abartma. Ay sanki bir daha göremeyecekmiş gibi.
Hep ben fedakarlık yapmak zorunda kalıyorum. Hep olan bana oluyor abla, farkında mısın?
Ya ben istemiyor muyum kalmasını? Tabii ki istiyorum. Ama olmuyor. Her gün böyle evin içinde itiş kakış mı yaşayalım ya? Al bak işte. Hiç havlamayan köpek havlamaya başladı. Tamam yavrum, tamam. Tamam. Hadi eşyalarını arabaya koyalım. Var mı başka bir şey?
Bir iki şey daha var.
Bu arada test sonucundan Asım Bey çıkmış, Mert aradı söyledi biraz önce. Yani abim değilmiş.
Dur canım.
Ver.
Ha, şunu da koyalım. Hazırız biz.
Bebek meselesini Beren'e ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Şu psikolojide sence bir de yeni bir kardeş kaldırabilecek mi? Sude Hanım önümüzdeki hafta kendisi söylesin.
Yine de senin haberin olduğunu öğrenince bozulacak.
Belki bu arabayı tekrar satmamız gerekebilir. Yani babam da kendi arabasını satmış. Paraya ihtiyacı var.
Araba senin, ne istiyorsan yap.
Gerçekten inanamıyorum hala böyle bir şey yaptığını. Yani Beren'e laf söyledim ama bir şarkıya bu kadar parayı nasıl verdiler Yaman? Bir tane şarkıya.
Sen bu kuyruklu yıldızın gücünü çok küçümsüyorsun prenses.
Ya hayır, küçümsemiyorum da.
Yani bilmiyorum, reklamda falan kullanacaklar herhalde. Ya neyse, geçti gitti o iş artık. Üstelik bir şarkı da değil. Yazın daha devamı gelecek.
Huu.
Asım Bey durumu öğrenmiş midir sence? Yani biliyor mudur?
Sude Beylice Kaya ne yapıp etti? Yine bu evliliğe tırnaklarını geçirdi.
Selim abi arıyor. Efendim abi.
Yaman neredesiniz?
Siteye girmek üzereyiz. Birazdan evde olurum.
Mert seninle mi?
Hayır, Mira ileyim abi.
Anladım, tamam, evdeyim ben.
Bir şey mi oldu?
Hayır, sadece sizi merak ettim.
Tamam abi, eve gelince konuşuruz.
Ne olmuş?
Yok bir şey, eve gelmiş de ona haber veriyor.
Ben çıkıyorum.
İyi sporlar.
Sude!
Ha, gidiyor tam isabet.
Selim abi de beni bekliyor galiba.
Tamam, sen Selim abiye bak, ben Safari'yi indiririm.
Eşyaları ben alırım, sen geç.
Ne haber?
Merhaba.
Annem spora gitti değil mi?
Evet efendim.
Tamam. Benim yukarıda birkaç eşyam var. Onları alacağım.
Hoş geldin Safari. Hoş geldin bebek.
Abi.
Hoş geldin Yaman. Nasılsın?
Ya aslında pek iyi değilim. Senin kızacağın bir şey yaptım ben. Yani mecbur kaldım, yapmak zorundaydım.
Mutlaka dedim ben de. Mutlaka bir mecburiyeti vardır.
Biliyor muydun sen?
O değerde bir eğitim çeki bozdurulunca banka güvenlik nedeniyle haber verdi tabii ki.
Ya abi ben sana söyleyecektim. Ya abi gerçekten özür dilerim ama Mira'nın abime verdiği parayı bir şekilde iade etmem gerekiyordu. Abi bir şey söylemeyecek misin? Kızmayacak mısın abi?
Hayır. Senin içini rahatlatmayacağım. Geleceğinle ilgili karar verebilecek yaştasın. Kendi geleceğinle ilgili karar verebilecek yaştasın. Ama bu kararı alırken sonuçlarını da planladığını düşünüyorum. Çünkü aksi beni kızdırır. Çok kızdırır hem de.
Abi sana söz veriyorum, o master'ı bitireceğim. Yemin ederim seni hayal kırıklığına uğratmamak için elimden ne geliyorsa.
Ya sen beni ne hayal kırıklığına uğratacaksın? Sen kendine düşün önce. Mesele para değil ki. O sadece bir çek değil ki. O senin eğitim sürecin. Sürecin değil. Yani bu para senindi. Sen böyle kullanmaya karar verdin. Benim bununla en ufak bir yönlendirmem olamaz artık. Ne için kullandığına sen karar verirsin.
Ben sadece Mira için kullanmadım onu, abim için de.
Sen bir kere Sen benim tanıdığım en güvenilir insansın. Sadıksın, fedakarsın ama artık yeter. Sevdiğin uğruna, sevdiklerin uğruna hayatına böyle zikzaklar çizdirme be oğlum. Kendi geleceğini de düşün biraz. Önce sevdiğin insana güvenmez bir kere. Hayatını böyle öyle ortalığa saçan bir adama güvenip nasıl aile kursun o kız?
Haberi yok abi.
Al işte. Heh. Öğrendiğinde şimdi yeni bir tantana.
Öğrenmeyecek.
Yaman, Yaman sakin. Sakin, sakin.
Ne oluyor ya?
Çekil. Sudan'ım nerede?
Bir dakika, ne oluyor?
Ne oldu ki? Nerede Sudan'ım Kenan?
Niye burada arıyorsunuz ki?
Bana bak, numara yapma bana.
Ya hop hop hop.
Ne yapıyorsunuz?
Arabasının yanında tekerlek izleri gördüm. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Bana yalan söyleme Kenan!
Yaman tamam, sakin.
İnfaz timi gelmiş yine.
Sude'yi gördün mü görmedin mi?
Gördüm. Konuştuk.
Pusu kurdun değil mi lan?
Ben yanından ayrıldığımda gayet sağlıklıydı.
Eğer o bebek senden olsaydı bir saniye bile beklemezdim. Hemen kurtulurdum ondan.
Yani benim çocuğumla Asım'a yamanacaksın öyle mi?
Hiç ümitlenme. Baba falan olmuyorsun. Senin ikinci şansın hayatta kalmakta. Ona şükretsen. Karnımdaki bebeğin babası belli. Asım. En kısa zamanda savcılıktan yasak çıkartacağım. Bundan sonra bir metre yakınıma bile yaklaşamayacaksın.
Oğlum daha fazla başımızı derde sokmadan gidelim bak, fena olacak.
Yalan söylüyor. Biz giderken hala telefonda konuşuyordu. Sonra biz işte Ayşe'yi almak için buraya geldik.
Daha yarım saat oldu geleli ya, ben şahidim.
Kimle konuştuğunu duymadınız mı?
Hayır.
Şimdi anlarız.
Alo Mira, annenin telefonuna bakabilir misin? En son kiminle konuşmuş? Tamam. Hayır yani ben anlamıyorum. Sen niye hala buradasın? Sen niye hala kadının peşinden...
Kes lan!
Efendim? Tamam. Anladım. Saat kaçmış peki? Tamam, arayacağım seni. Sağ ol. En son Asım Bey'le konuşmuş.
Efendim? Asım Bey merhaba. Şirkette misiniz?
Hayır, dışarıdayım. Ne oldu?
Bugün Sude Hanım'la konuştunuz mu hiç?
Onun yüzünü şeytan görsün. Yalanlarına yeni yalanlar mı ekledi yoksa? Ha? Yoksa ikiz mi bekliyormuş?
Sude Hanım en son sizinle konuştuktan sonra ortadan kayboldu.
Ne demek kayboldu?
Arabasını evin yakınlarında terk edilmiş olarak bulduk.
Bak Kenan, bana söylemediğin en ufak bir şey varsa başım bu sefer çok fena derde girer.
Herkes beni suçlamak için yer arıyor ya. Oğlum Altın Koyun tek düşmanı ben miyim? Ha? Bu kadar para birilerinin ayağına basmadan nasıl kazanılıyor?
Ya durduk yere insanlara çamur atmayı bırak ya. Sen sıktın o kadının gırtlağını en son.
Yaman.
Oğlum gidip kocasını sıkıştırsanıza. Asıl onun derdi var Sude'yle.
Ya burada bile değilmiş.
Ya bırak Allah'ını seversen. Asım Şekip Kaya'nın şahidinden ne olacak? Adam gidip kendisi mi vuracak kadının kafasına? 1000 tane adamı var. Kılını bile kıpırdatmadan ne istiyorsa yaptırır. Bana bile neler yaptılar unuttun mu?
Merak etme, ben kimsenin ne yaptığını unutmadım Kenan.
Yamancığım tamam. Herkes çok gergin. Artık kırmayın birbirinizi. Dua edelim de Sude sağ salim çıksın ortaya.
İnşallah öyle olur. İnşallah.
Ya bırakın ablamla konuşacağım.
Tamam hayatım, sakin ol bir saniye.
Berencim özür dilerim. Bilmediğini bilmiyordum.
Ya bırakın ablamla konuşacağım diyorum.
Beren sakin.
Ya bırak. Bırak.
Beren!
Anne sen gitme.
Abla. Ablam nerede? Allah kahretsin seni. Sen benim de buradasın hala be. Sen yaptın diye mi sana öldürdün
Bir şey yapmadım.
Al bak. Koruduğun abi sonunda yapacağını yaptı işte. Berencim. Keşke ölseydin ya. Keşke sen ölseydin. Beren. Bırak. Abla annem hamileymiş, doğru mu? Doğru mu bu?
Evet öyle canım.
Biliyor zannettim. Tam anlatır. Anne.
Tamam, sıkıntı yok Aylin teyzeciğim.
Madem sen de biliyordun niye bana söylemedin? Siz de biliyordunuz değil mi?
Anne hadi siz geçin içeride bekleyin.
Eylül'cüm hadi siz de Mert'le Beren'i bize götürün.
İstemiyorum, bırakın artık, dokunmayın ya, burada kalacağım ben. Ya annemi bulun ne olursunuz, annemi bulun artık.
Seninle bilgisi yok değil mi?
Kesinlikle var. İnşallah var.
Oğlum sen beni delirtecek misin be?
Nevin Hanım lütfen. Hadi içeri gelin. Gelin siz de şöyle gelin.
Ben hakaret ettim. O bana tokat attı. En son anımız böyle.
Bir şey olmadı. Olmayacak.
Birbirimizi teselli etmekten vazgeçelim. Son dönemde o kadar ağır şeyler yaşamıştık ki artık hiçbirinin bir anlamı kalmadı.
Bu doğru değil. Doğru değil bu. Sen izini sürdüm. Kuyruklu yıldızım. İçimdeki tek mevsim. Kaybettiğim baharım. Ben kaderin tozuyum.
Alo? Evet, ben kızıyım.
Kim?
Ne? Nerede, hangi hastane? İyi ama değil mi? İyi yani.
Sude Kaya nerede?
206 numara.
Anne.
Yalnızca kızı girebilir. Ben de kızıyım yalnız.
Ne oldu? Nasılsın? İyi misin?
Ne oldu? Nasılsın? Anne çok korktuk.
Korkma canım. İyiyim, buradayım. İyiyim.
Oh, çok şükür.
Kaza mı geçirdin?
Tamam ağlama.
Bebek.
Kardeşiniz son derece sağlıklı. Anneniz de çok iyi.
Sude, biri mi bir şey yaptı?
Selim.
Buradayız, hepimiz buradayız.
Neler oldu anne? Orman yolunda bulmuşlar seni.
Hatırlamıyorum. Ne oldu hatırlamıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun, şükürler olsun.
Her şey yolunda dedeciğim. Sude Hanım da sağlıklı, bebek de sağlıklı.
Ben sana kendim söylemek istemiştim.
Önemli değil anneciğim. Sen mutluysan ben de mutluyum. İkimiz de seni çok merak ettik. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
İyiyim. Çok iyiyiz. Bize zarar veremediler. Bize zarar veremediler maalesef.
Efendim?
Babacığım gel biz dışarıda bekleyelim.
Hı, iyi. İyi, o da iyi, o da iyi. Ya ne bileyim Kenan, bebeğin durumu... İyi işte. Tamam, ben sizi sonra arayacağım. Siz ne yaptınız, eve geçtiniz mi? Tamam.
Nasıl olduğunu bilmiyorum. En son hatırladığım Asım'la telefonda konuşuyordum. Kapattığım anda arabanın iki kapısı birden açıldı. İki tane adam içeriye girdiler. Çığlık atmak istedim ama biri ağzımı kapattı eliyle.
Yüzlerini görebildin mi?
Maskeleri vardı. Herhalde arabanın yakınında telefonu kapatmamı bekliyorlardı. Yoksa Asım'ın sesimi duymaması imkansız. Hatta belki de duymuştur. Emin değilim.
Babamın hiçbir şeyden haberi yok.
Kaçırılmış. Ya kimmiş peki, belli mi?
Görmemiş ki.
Çok korkunç ya. Ay öyle vallahi.
Biri başımı öne doğru eğdi. Diğeri boynumdan tuttu. Çırpındım ama kurtulamadım.
Ya kim bunlar? Gündüz gündüz nasıl siteye giriyorlar? Nasıl rahatça çıkıyorlar? Ben anlamıyorum ya.
Merak etme, bulacağız bir tanem, bulacağız. Kim yaptıysa çekecek cezası.
Berencim gel biraz dışarı çıkalım biz.
Hatırlayamıyorum. Arası yok. Orada kendimden geçmişim. Bir şekilde beni bayılttılar herhalde. Orman yolunun kenarında gözlerimi açtım. Gel, gel biz beraber gidelim canım. Biri beni öldürmek istedi. Bebeğimi benden almak istediler ama yapamadılar. Bize zarar veremediler. Biz birlikte çok güçlüyüz. Bebeğime kimse zarar veremeyecek.
Sude, hadi sen dinlen istersen biraz.
Bu nasıl bir iş? Nasıl bir oyun içine düştük biz?
Sakin babacığım.
Görüyor musun, beni suçluyor. Nasıl imalı konuşuyor?
Ya sadece bebeğin durumunu takip etmek için kontrol altında tutuluyor. Ya yoksa Sude Hanım iyi. Ya tabii yorgun düşmüş biraz, dinleniyor.
Yaman, bak sana yemin ederim benim bu işle bir alakam yok. Tamam yani ne kadar inanırsın, inanır mısın? O da umurumda değil gerçi benim ama bak ben sana söylüyorum. Sude'ye ben bilerek ve isteyerek zarar vermem. Yapmadım yani.
Tamam Kenan, anladık.
Sen yine beni haberdar et gelişmelerden. Merak ediyorum.
Etme abi, etme. Burayla ilişkini kes artık. Senin buradaki işin çoktan bitti.
Şu kafana altın koyun kumundan çıkar artık ya. İyileşmene bak sen. Etrafına bak.
Bak doktorun da söylemiş sana bir umut var diye. O umut seni ayağa kaldırsın Kenan. Unut burayı.
Ya benim asıl umudum orada oğlum. Sude'nin karnında.
Ya sen manyak mısın ya? Bu nasıl bir takıntı ya?
Oğlum o çocuk %1500 benim lan.
Ya Kenan hastasın sen ya, hasta. Allah'ını seversen git tedavi ol. Buradaki herkesi de rahat bırak ya.
Çay isteyen?
Ben getiririm.
Yok, ben bir hava alayım.
Peki. Ben de buradayım.
Uyandırdım mı?
Bir türlü dalamıyorum ki.
Ağrın falan var mı?
Kalçam, boynum, her tarafım ağrıyor. Bebek yüzünden adam akıllı bir ağrı kesici vermiyorlar.
Nasılsınız Sude Hanım? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Çok başım dönüyor. Ay. Midem bulandı birden.
Dur, dur anne, dur tamam öyle hemen kalkma, tansiyonu düşmüştür, bir dakika.
Çıkaracağım galiba.
Tamam, ben yardımcı olurum. Siz çıkın.
Mira çık lütfen.
Tamam tamam, rahat et sen.
Nasıl, daha iyi mi?
Biraz ağrısı var, midesi kötü.
Bu yaşadıklarına göre normal.
Öyle de ya sanki yol kenarına atmamışlar da öyle nazikçe bırakmışlar gibi. Hiçbir yerinde yara bere izi yok.
Olmasın da zaten ucuz kurtuldu. İnşallah yapanlar da yakalanacak.
İnşallah.
İşte aşağı inelim mi? Hava al sen de biraz.
Hayır sağ ol.
Bu arada abinin sigortası için yolladığı 3000 lirayı aldım. Öyle toplu ödemene gerek yoktu yani.
Yıllık işte, bir kere de çıksın.
Çıkardı zaten. İçin rahat edeceksin sen bilirsin. Şarkıdan mı geldi para? Sattığını duydum. Vallahi helal olsun ha sana.
Arada güzel şeyler de olmuyor değil.
Vallahi bir şarkı hem araba aldı hem abinin sigortasını ödedi. Yazın hiç senden gelecek herhalde. Bütün yaz seni dinleyeceğiz. Tekrar tebrik ederim. Yani bir şarkıyla zirveyi ele geçirdin.
Eyvallah.
İyi mi?
Evet, girebilirsiniz.
Hayatım, al kardeşinle çıkın siz. Ben buradayım. Sizin beklemeniz gerektirecek bir durum yok. Hem doktoru iyi olduğunu söyledi.
Evet, Beren de perişan olmasın buralarda. Tamam, siz nasıl isterseniz. Neredeyse başıma bunların geldiğine sevineceğim. Sabah görüşürüz. Teşekkür ederim. Burada olduğun için.
Tekrardan geçmiş olsun Sude Hanım.
Beren? Ne oldu?
Ay hiç sorma.
Siz bunu tutun.
Ne oldu?
Hayırdır ya, ne oldu, kim yaptı?
Ya önemli bir şey değil, dışarıda öyle paparazzilerle bir sürtüşme yaşadık da.
Ya adam yumruğunu abimin burnuna sürtmüş.
Sen git bir de onları gör.
Paparazziler annemin odasını çekmeye çalışmış, Aras da yakalamış o sırada.
Ya.
Ama çekemediler.
Hay Allah ya.
Hadi yürü.
Mahallede görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Ay deli bunlar ya.
Hadi biz de eve gidelim.
Çekmeyin lütfen. Rica ediyorum.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Lütfen laftan anlayın memur bey, lütfen ya.
Rica ediyorum.